Aristo diyor ki, ruh ne maddedir ne de maddi bileşenlerin bir oranı. Ruh formdur, fiildir. Beden onun maddesidir, kuvvedir. Ruhun maddeyle bağlantısı, görmenin gözle, kesmenin baltayla olan bağlantısıyla aynıdır. Nitekim Aristoteles açık olarak şunu söylemektedir. Eğer göz bir hayvan olsaydı, görme onun ruhu olurdu. Eğer balta bir canlı olsaydı, kesme onun ruhu olurdu. Yani insan e, yaşıyor, bir varoluş gösteriyor ve bu varoluşundan yola çıkarak ruhun buradaki yeri tam olarak e, yaşama noktasıdır. Yani göz nasıl e, bir maddeyse, görme onun formuysa ve göz bir canlı olarak e, tasavvur ettiğimizde görme onun ruhuysa, aynı şekilde Aristo diyor ki bunu e, insana da indirgeyebiliriz. Yani insan da bir maddedir, yaşıyor, onun formu yaşamaktır. Yani o maddeye canlılık veren aslında ruh dediğimiz şey o yaşamın ta kendisidir. Ve burada Platon'dan, hocası Platon'dan ayrılıyor. Ne diyor? O halde ruhun Platon'un ileri sürdüğü gibi bedenden önce veya sonra herhangi bir varlığı olamaz diyor. Nasıl ki göz patladığı veya balta paslandığında onlarda artık görme veya kesmeden bahsedilmesi mümkün değilse, beden çözüldüğü veya ortadan kalktığında ruhun varlığa devam ettirmesi düşünülemez. Yani burada Platon'dan ayrılıyor Aristoteles. Ee, Platon'u ve Aristoteles'i doğru anladıysam Platon'un e, yanlış yaptığı yer şurasıydı aslında. Platon formları, ideaları bir tümel olarak görüyordu. Aristo ise hocasından farklı olarak formları, ideaları tikel olarak ele aldı. Şunu böyle açıklayabiliriz. Yani Platon diyor ki, e, Orhan örneği ele alalım. Orhan bir insandır, yaşıyor ve yaşadığı, öldükten sonra diyor onun e, ruhu yaşamaya devam edecektir. Neden böyle bir karara geldi? Çünkü diyor ki e, bu ruh form ezeli ve ebedi olması lazım. Değişmemesi lazım. Çünkü e, madde değişiyor ya, madde değiştiği için de bilimin konusu olamıyor. Bize ezeli ve ebedi değişmeyen bir şey lazım. Bunun için ruhu, e, formları, ideaları değişmez olarak ele alıyor. Ve buradan e, Orhan öldükten sonra onun ruhunun ölmemesi gerektiği sonucuna varıyor. Çünkü ruhun ölmesi o zaman ebedi ve ezeli hiçbir şeyin e, olmaması anlamına gelecek.
Olayları, formları ve ideaları Platon tümel olarak ele aldığı için aslında böyle bir e, yanlışlığa gitmiş oluyor. Ama Aristo bu hataya düşmüyor. Aristo diyor ki e, bu formlar indirgenebilir. Tikellerin hepsine teker teker indirgenebilir. Yani bu formlar e, şeyde değil, e, idealar dünyasında değil. Bu formlar tamamen o maddenin e, yapısal e, yapısal içeriğinde var. Yani ona içkindiler, aşkın bir şey değiller. Ona içkin olduğu için de dolayısıyla bu formların, bu değişmez, ebedi ezeli dediğimiz her şeyin tikellerin teker teker hepsinin içerinde olması, onların ölümünden sonra, mesela Orhan'ın ölümünden sonra da onun ruhunun onunla beraber ölmesi, hani ona içkindi ya, onunla beraber ölmesi aslında o ruhun tümel olarak değil de tikel olarak yaşamadığını, ölümden sonra veya ölümden önce olmadığını öne sürüyor. Yani şu sonuç çıkıyor aslında. Bu bakış açısıyla diğer bir sonucu e, kitapta da e, oraya geliyor zaten. E, şudur: acaba ruhun faaliyetleri yalnız başına ruhun kendisine mi izafe etmek gerekir, yoksa faaliyetler bir cisimde ve bedende gerçekleşmiş olması bakımından mı onun faaliyetleridir? Yani daha basit olarak ortaya koymamız gerekirse acaba ruhun faaliyetlerinde beden faktörü dikkate alınmak durumunda mıyız yoksa değil miyiz? Platon'a bakılırsa kesinlikle değiliz. Ama Aristo diyor ki biz diyor bu e, formları e, maddeyle beraber göz önünde aldığımız için e, hani oluşu ve değişimi e, açıklamaya çalışıyoruz ya. E, burada maddeyi de biz temel olarak aldığımız zaman e, ruhta da aynı şeyi uygulamamız gerekiyor. Biz ruhu da açıklamaya çalışırken bedeni de e, yani cismi de e, göz önünde bulunmak zorundayız. Onun için de Aristoteles e, en sonunda şuna gelip çıkıyor. Diyor ki ruhu ne bir matematikçi gibi bedenin ondan ayrılabilir, ayrılabilir bir niceliksel bir görünümü ne de bir metafizikçi gibi bedenden ayrı kendi başına var olan bağımsız bir toz olarak incelemek mümkündür. O halde kuvve halinde hayata sahip olan ve doğal cismin bu cisimden ayrılmaz bir fiil olarak ancak fizikçinin araştırma, araştırma alanına girebilir. Yani e, buradaki ruhun araştırma alanı, ruhun kendisinin ait olduğu alan ne metafiziktir ne de ki matematiktir. Tam olarak fiziğin, yani doğallığın kendisidir. Yani aslında bu psikoloji alanına giriyor. Yani şu anki modern e, şeyde de, e, modern bilimde de ruh dediğimiz, insan psikolojisi dediğimiz şeyin tamamen e, bir e, fizik dalı olarak, yani bu dünyaya ait bir e, bilim dalı olarak inceliyoruz. Bu kadar.